Merhaba, ben Artex. Bu içerikte yirminci Rage iki içeriğiyle karşınızdayım. En son General Cross'un klonlarını bulmuştuk. Bir tanesini yok etmiştik. O başka bir klona geçmişti. Oradan devam edeceğiz bugün. O klon parçasını Doktor Kvasir'e götürecektik. Amaç buydu, onu öldürmekte. Kayıt. Görevler. Hmm, Kvasir'e dönüş. Haritada göster abicim. Şurası tamam. Yürü. Biraz ben ses açayım. Tamam. Bakayım. Tamam, iyi. Anana avradını. Değişme animasyonu güzelmiş lan. Ne oldu la öyle? Elektrik mi veriyor? Aynen. Ee, araçlar. Benim klasik Anka kuşumu ver bana. Ben oraya gelince, yaklaşınca ya da bir aksiyon olursa tekrar kaydı açarım. Oğlum siz yavşak mısınız? Oradan artist iniyorum. Tek mermide gitti gerizekalı. Kafasına yedi bir tane. Beyni uçtu beyinsizin gerizekalı. Var mı lan daha sizden? Var. Suyun içinde bekliyor gerizekalı dangalak. <clears throat> Tam istediğimi yapamadım ama biraz daha yaklaşmam lazım. Anlamışsınızdır ne yapmak istediğimi. Tamam, gitti. Nerede dangalak? Ha, ölmüş, tamam. <clears throat> Var mı buralarda toplanacak bir şey? Bakayım. Öyle niye bakıyorsam şöyle bakayım. Ee, tamam. Değil mi? Tamam herhalde ya. Bu arada şunu kullanabiliyoruz. Oyunda ilk defa gördüm. Uçan ne? Tekne. Bakayım nasıl bir sürüşü var. Binilmiyor mu la? Ee, ne bok anladım ben bundan. Uçan tekne yazıyor, bin-, binilmiyor. Ne bok anladım. Oğlum durun, bir mermi var, bir değiştireyim, bir sakin. Bir durun.
Geldik abicim. Geldik. İn. <clears throat> Hmm, aşırı hızlı infüzyon. Bu rage modunu dolduruyor. Bu yetenek. Tamam. Z yetenek. B rage modu. T zaten şey sağlık. O ezberimde zaten, o bende. Tamam. Bakayım yapabiliyoruz mu? Önce sağlık gerekiyor da. Kimyasal bileşen yok. Bunlar daha açık değil. Şunu bir tane ne salla ya. Boşver. Benim benim sıkıntı yok. Lan ateş etmeyin ha, benim sıkıntı yok. <clears throat> Lan doktor, şu taretlerine bir ayar çek. Doktor, doktor. Selam. Ben geldim. Kvasir laboratuvarı. Elimi okuttum cihaza. Al doktor, al.
Ah, the ranger specimen.
He he. Al.
Here it is.
Aldım. D N A'yı al.
D N A sample. I guess this'll put us ahead of the competition.
Hayırlısı. Hayırlısı.
I understand that it is tempting to do this pun, but this is gray matter. We cannot start celebrating yet.
Aynen.
There is simply no time for such skullduggery. This is our crowning achievement.
Hı hı. Ondan.
Well, now, place the sample.
Yerleştirelim. Tamam doktoru yerleştireyim hemen. Neresi? Burası. D N A aç, kafayı şey yap.
Now, I'll extract the D N A from the specimen.
Çıkar, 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 çıkar.
There! The serum is now complete.
Ee,
It will, without a doubt, put an end to the longevity project.
umarım. Umarım. Kvasir'e dönüş. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Ha. Bir tane daha mı koyacağız? Ha, şırınga.
Of course, without the two other pieces of puzzle for Project Dagger, the serum is essentially worthless.
Hmm.
You cannot gain entrance into the authorities' headquarters to administer the serum without them.
Hmm, o, o yüzden.
It's not gonna be a problem, Doc.
Aynen. Ne? Double cross. on beş X P. Konum tamamlandı. Şimdi ne görevim var doktor? K- Kvasir ya da Kavsir. Ne görevim var bana? Görevlerim bitti mi senin? He, bu tamam. Bunun görevleri tamam. Lawson ve Marshall kaldı. Lan Marshall deyince de şeyi hatırladım. Ses sistemi. Amfi.
Kolay gelsin.
Say bye to the ranger legs.
Güle güle Lex. Bacaklar güle güle. Şimdi bir üsse ışınlanalım. Oraya gitmeyeceğim. Hayır. Marshall'la konuş. Ee, burası zaten üst değil. Üst değil. Kaynak ticaret şehri. Gidelim abicim. Gidelim. Gidelim. <clears throat> Welcome to Wellspring. Kaynak. Hayırlısı. Yırtık oğlar bölgeye girildi. Hayırlısı. Nerede lan marketçiniz? Marketiniz. Heh, burası mı?
Stand ready to
Selamünaleyküm. Hazırsındır kesin.
return customer acknowledged.
Ee, bunlar. Ee, bu ne? Kule İHA. Sende her şey yok mu lan? Allah Allah. Bu var, diğerleri yok. Neyse, en önemlisi o zaten. Şu önemsizleri sat sat sat. Tamam.
Entering rest mode.
Gir gir. Gir moda gir.
Shopping interface.
Boom. Ha, cephane.
How about lamp?
Ha.
Stuff you like. Left me itching and killing me, it's raining.
Doğrudur. Bana sal tüfeğin mermisi ver. Para bol zaten. Bu dolu. Bir de pompalı ver. Hadi fulle. Bu ne? Bunlar kalsın şimdilik.
Just doing junk.
Hayırlısı.
Sell your junk if it's broke.
<clears throat> Doğrudur.
Hey.
He he he, bana bu lazım aynen.
<laughs> Fancy looking duds.
Stokta sahibi.
I saw one.
Kaç dolara? yirmi dolar.
Well, we don't know yet, do we?
İyi. Bu kaç dolar? yirmi dolar. İyi. Al al al. yüz tane yeter herhalde.
It's a passion, to tell you the truth. Pawn junk.
Ver bir tane daha.
Keep it up.
Şunu elli, altmış iki olsun aynen.
I take
Senin de konuştuklarını dinleyemedim kardeş, kusura bakma.
I'm the jack of trade. It's an in-joke, because I trade.
Bu var, bu var, tamam.
I trade several blocks of
<laughs> Yemek.
Scabby scratch!
Meryem kanı mı? Ne diyorsun lan?
Meat! I call
Kolay gelsin.
always. I access memory.
Sana geldik herhalde demin. Aynen.
Entering.
Kolay gelsin. Ha, ben yapabiliyor muyum? Hı, ikinci seviye diyor, pardon. Ama sağlığı yapıyorum. Dolu şu an. Sadece.
Stopping inter.
Şurada bir kaydedelim de oyunu. Bunun üzerine yaz abicim. Tamam mı? Tamam. Dur. Nerede Marshall? Pardon, burası kaynaklı. Doğru. Kolay gelsin güvenlik. Kolay gelsin. <clears throat> Şimdi Marshall'ın yanına gidelim. Ya da ilk önce Luce'un hanımı mı halletsek? Neyse Marshall'a gidelim de. Değil mi? Aynen, Marshall burası. Şunu ha. Hadi bakalım. <clears throat> Umarım iyi bir görev verir. Aksiyon dolu. Konuşayım hemen.
Greetings! Right here are your messages.
Heh, buyur bilgisayar. Bunları daha sonra yapacağım.
Using the Scabby Express Postal Service.
Daha sonra. <clears throat> Marshall neredeydi lan? Altta mıydı? Altta büyük ihtimalle, hiç dolaşmaya gerek yok boşu boşuna. <clears throat>
I got it.
Kardeş sende yetenek şeysi vardı herhalde. Genel mağaza aynen. Olması lazım. Niye yok? Niye yok lan? Aşağıda var mı? Aşağıda da yok. Çok güzel. Gelir mi gelir. Marshall neredesin lan? Yine mi aşağı indireceğim beni? Dur.
Hey, Walker, down here. Let's talk.
Selamünaleyküm. Konuşalım buyur.
So, what's the problem?
Ha, sorun ne?
Problem is, Gulo's missing.
Ee?
And without her intel, we're dead in the water.
How so?
Well, the scrambler should get you past the authorities' security check.
Hmm.
The thing is, I need to calibrate it to the current authority sex system, or else it won't work. Sent Gulo out to recon.
Then she went dark. Right before you got here, I get this. A dispatch, finally.
Marsh, Gulo, I located an old authority hall. I think I can use the uplink inside to access the authority current, find out what sex system they're using. But there's trouble, Marsh. Some immortal shrouded are creeping the hills too, looking for tech and kills. I'm staying low, keeping my eye out.
We've got a Defiler spy! Grab her! Bring her back to the R N Roost!
Marsh! <laughs> I'm found out! They got me! Marsh!
The Immortal Shrouded are some sick puppies.
Hı.
They torture for sport. We need the coordinates to that authority hall. And I'd prefer if my best spy remained alive.
Yeah, here's a secret.
Doğrudur.
They're not immortal. They die just fine. I'll get her out.
But good luck, Ranger. Do bring that twitchy swill sponge back alive.
Eyvallah sana da. <clears throat> Umarım çalışacağım öyle yapmaya. Umarım. Maksimum. Buraya için asansör mü koydun? Allah cezanı versin. Tabii para olunca adam da her boku yapıyor. Ee, ben içeriği bitireceğim. Birazdan.
Keep your eye on the prize.
He he ondan he. Evet, e, bu içerikten de bu kadar olsun. Başka Rage iki içeriğinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.